Çünkü benim koruyucu meleğim var. Kim kız o? Sensin.
Ezgi Mola, Safiye karakterine hayat verdiği Masumlar Apartmanı dizisi sezon tatiline girer girmez Cem Yılmaz'ın dijital projesi Erşan Kuneri'de rol almaya başlamıştı. Önceki hafta Covid olan ve bu hafta test sonucunu paylaşarak hastalığı atlattığını duyuran başarılı oyuncu, dün menajerlik ofisinden çıkarken görüntülendi.
Merhaba, nasılsınız? Kolay gelsin.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi, sizde ne var ne yok?
Teşekkürler, bizler de iyiyiz.
Kolay gelsin.
Ee, ilk negatif gününüz galiba.
Evet, ikinci hatta.
İkinci mi?
İki tane yaptırdım çünkü ne olur ne olmaz diye herhangi bir risk teşkil etmemek için.
Evet.
Çok şükür geçti gitti vallahi.
Peki nasıl geçirdiniz? Ee, Bir sıkıntı oldu mu?
Ben hafif atlattım ya. Yani paylaştım da zaten görmüşsünüzdür. Hafif atlattım. Bence tabii ki aşının etkisiydi bu. Çünkü e, hani aşı olmadan yaşayan arkadaşlarımdan da biliyorum. Hakikaten çok zor geçirenler de var. Eminim sizin çevrenizde de vardır.
Evet. Evet.
Hafif bir şekilde geçti Allah'a şükür.
Ezgi Mola'nın ardından Camdaki Kız dizisinde Muzo karakterine hayat veren yakın dostu Enis Arıkan da koronaya yakalanmıştı.
Sizden sonra Enis Arıkan da virüse yakalandı.
Biz aynı zamanda olmuşuz ne yazık ki. Birlikte herhalde bulunduğumuz yerden oldu diye tahmin ediyoruz. O iki günü birlikte geçirmiştik çünkü. O yüzden de onu da birlikte yaşadık.
Çeşme'deydiniz, İstanbul'a dönüş oldu. Sezon da başlıyor.
Sadece iki günlüğüne gittim. Sonra işte işim sebebiyle geri döndüm. Annemin doğum günü için gitmiştim aslında. E, fırsatını bulup ondan sonra yine bildiğiniz gibi işte işler devam ediyor şimdi.
Ünlü oyuncu Erşan Kuneri dizisinin çekimlerinin bitmek üzere olduğunu açıkladı.
Erşan Kuneri'nin de çekimleri bitti galiba.
E, bitmek üzere.
Bitmek üzere. Nasıl geçti peki?
Evet, aynen. Çok güzel geçti. Çok keyifli geçti. E, geçmeye de devam edecek. Yani bayağı eğlenceli. Ama zaten o kadar güzel bir ekip kurdu ki Cem. Bence kötü olması mümkün değildi.
Ezgi Mola'nın geçen yaz ülkemizi derinden sarsan yangınlar sırasında attığı tweetlerin T R T yönetimini rahatsız ettiği ve bu yüzden Masumlar Apartmanı dizisinden çıkarıldığı iddia edilmişti.
Masumlar Apartmanı'ndan da ayrılacağınıza dair haberler çıktı.
Evet ama bunlar herkesle ilgili çıkar diye düşünüyorum.
Birebir sizden alalım. Evet.
Ee, çok şükür e, her şey yolunda bizde. İşte başladılar çekimlere.
Evet.
Ben de dahil olacağım. Bildiğiniz gibi yani.
Peki, çok teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. İyi çalışmalar.
Görüşmek üzere. Sağ olun.
Hoşça kalın.
Pulling me up from the underground. I don't need my drug. We could be more than just part-time lovers. I can feel your love picking me up from the underground.